Bir avuç insanız ve birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Biz ancak birlikte güçlüyüz. Bundan dolayı ne kadar çok insan bize destek verirse, ne kadar çok üyelerimiz olursa ve üyelerimiz lokalde ne tür fikirler geliştirip Tenkil'i farklı perspektiflerden anlatmaya yönelik neler yapmak isterlerse aslında o kadar daha güçlü olacağız, o kadar daha çok sesimiz çıkacak, o kadar daha efektif olacağız ve o kadar çok daha mazlumun sesini duyurmuş olacağız. Dernekler demokratik bir şekilde yönetilen kurumlardır, STK'lar, sivil toplum kuruluşları. Dolayısıyla her üyenin aynı zamanda söz hakkı ve karar alma süreçlerine de belirli aralıklarla katılma imkanı var. Ve aslında derneğin faaliyetini de şekillendirme imkanı var proaktif bir şekilde. Dolayısıyla her katılan daha fazla ne yapılabilir, daha iyi nasıl yapılabilir, daha fazla nasıl sesimizi duyurabiliriz sorusunu soran kendisine herkes aslında Tenkil Müzesi Derneği'ne üye olarak kendisine iyi bir platform bulabilir diye düşünüyorum.